Sayın izleyiciler, şimdi gördüğünüz sütler, bu keçi sütüydü. Sağar sağmaz getirdik ve yaptık, peynirleşti, teleme peyniri oldu. Görüyorsunuz. Pelte pelte, tam yeteri kadar sıcaklığı muhafaza edemedik. Şimdi de bu da inek sütü. Yapacağımız işlem şu: incir yaprağını kesip ne yapacağız? İncir yaprağını kesip sütünü şöyle koparalım. Geç bakalım Fatma Derin. Şimdi bir dakika, karşıya geç, karşıya.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Bugün ben sizin rehberiniz oluyorum.
Ne yapıyoruz? Bu sütlü tarafını
Evet. Öyle karıştırıyoruz arkadaşlar.
karıştırıyoruz. Karıştır.
Bu arada arkadaşlar teleme peyniri yapıyoruz.
Yeterli sıcaklığı var bunun.
Evet.
Bakalım bir dakika sıcaklığına. Evet. Yeterli sıcaklık var.
Arkadaşlar
Derecemiz yok burada, ölçemedik. Bakalım olacak mı?
teleme peyniri yapmak isteyenler böyle bir sütü alsın, onu sıcaklatsın, incir ağacını getirsin, onu süt tarafını böyle yapsın, teleme peyniri bu sefer olur.
Biraz da şunu şey yapalım. Şundan, şunu sütünden de fayda yap.
Ben yapabilir miyim?
Yap Fatma Derin. Şöyle karıştır. Dikkat et, dökme. Hı. Ben şurayı da.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere çok güzel bir deney yapıyoruz. Teleme peyniri oluşuyor mu? Daha oluşmuyor. Umarım teleme peyniri deneyimiz başarılı sonuç alır. Arkadaşlar bu arada bu
Şunu şey yap Fatma Derin. Onu bırak. Evet.
şimdi arkadaşlar bunu yapıyoruz. Bu sanırım çok sütlü.
Bu koyulaşıncaya kadar devam et.
Aa, arkadaşlar teleme peyniri oluyor.
Oluyor mu?
Evet, baksanıza teleme peyniri oluyor arkadaşlar.
Karıştır, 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 karıştır. Yol dur, dur, dökme. Yavaş. Dökme sakın elinde.
Arkadaşlar bu teleme peyniri çok lezzetli sanırım bir peynir. Daha tadına bakmadım. Belki yarın sabah kahvaltıda yerim.
Evet, oluşuyor, görüyorsunuz sayın izleyiciler. Bir dakika. Sayın izleyiciler, görüyorsunuz.
Bakın arkadaşlar.
Koyulaştı. Evet, devam et, karıştır.
Şimdi arkadaşlar bunun
Kaşık getir içeriden Fatma Derin.
tamam. Arkadaşlar beni burada bekleyin. Siz de o sırada süte bakın.
Evet, bak görüyorsunuz. Bu peynirleşti hemen. Bu yaptığımız anneden keçi sütü bu. Sağar sağmaz yaptık. Tam böyle ısısını muhafaza edemedik. Çok sıcak olmadı. Azıcık sıcak olacak vücut sıcaklığında. Bunu biraz vücut sıcaklığında ayarladık.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karıştırıyorum.
Karıştır. Bir dakika. İyice iyice şeyini aldı, özünü aldı. Özünü aldıktan sonra bakıyorsunuz.
Ben de karıştırayım.
Bak bir dakika. Evet, peynirimiz başarılı şekilde oldu.
Hazır.
Bir dakika şuna bakalım, bir dakika. Şuna bakalım. Evet, bunda da olmuş sayın izleyiciler.
Arkadaşlar hem de bayağı bir olmuş.
Bu sağar sağmaz yaptığımız keçi sütüyle incir yaprağının, incir dalının içinde çıkan özü var. Beyaz bir sıvı. Onu da şuradan şöyle hafif hafif şöyle baktığımız zaman şurada sıvılar birikiyor. Gördünüz. Bu sütü bir dakika.
Arkadaşlar
Bakın bu sütü
gördünüz mü? Beyaz beyaz sıvılar çıkıyor.
Ne yapıyor? Damlacıklar halinde görebildiyseniz bu sütü incir yaprağının sütü, normal sütü teleme peyniri haline geliyor uygun sıcaklıkta. Bakın bu peynir falan çok güzel.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bakın. Bakın peynir. Bayağı bildiğimiz bu peynir. Bakayım sığır sütüne. Evet, sığır sütümüz de olmuş. Sığır sütünün gördüğünüz gibi suyu çok fazla, sarı suyu.
Dedeciğim biraz daha incir yaprağı koparsana, biraz daha teleme peyniri yapalım.
Şu. Hayır, yeter. Çok fazla oldu mu bozulur. Yeterinden fazla da yaptık zaten. Sığır sütünün görüyorsunuz daha asidik ve daha sıvısı, sarı suyu daha fazla üzerine çıktı. Ama keçi sütümüzü görüyorsunuz olduğu gibi ne oldu? Aşağı yukarı, yani yağ oranına göre keçi sütümüz sığır sütüne göre daha beyaz, daha peynir daha fazla elde ettik. Gördüğünüz gibi sığır sütünün şurası suyu tamamen yüzeyine çıktı. Keçi sütünün suyu yüzüne çıkmadı. Yani tamamına yakını peynir oldu. Sığır sütünü de görüyorsunuz tamamına yakına değil. Şuradan itibaren dibine çöktü. Üstü sarı sıvı.
Arkadaşlar ben de dedem ne diyor sanmıştım. Aslında böyle peynir oluştu, dibe çöktü ama süt yükseldi.
Evet. Evet, burası hayır.
Ama bunda suyu yükseldi.
Suyu üstünde kaldı. Bunun keçi peynirinin görüyorsunuz.
Evet.
Hiç böyle dibe çökme olayı olmadı. Komple hepsi peynir haline geldi. Bu yalnız dediğim gibi şu keçinin vücut sıcaklığıyla elde edildi. Bu da sığır da uygun sıcaklığa eriştirip ondan sonra yaptık. Ama gördüğünüz gibi sığır sütünün sarı sıvısı. Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Şimdi Fatma Derin'i izleyelim. Buyur.
Arkadaşlar şimdi iki şey söyleyeceğim size. Şimdi eğer bu sütlerde yani teleme peyniri sabah kahvaltıda yemek istiyorsanız unutmayın ya keçi sütü alacaksınız ya da sığır sütü. Ama söyleyeyim, teleme peynirinin tadını benim için yiyin, tamam mı? Ve bir de şu düğmeye, yani like atma düğmesine ve abone ol tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Görüşürüz.